Sen var ya umudum, ağlayarak uyuyan kadın çaresizdir demişler. Gözyaşlarını silerek uyanan kadın ise tehlikelidir demişler. Bak işte, iyi kötü her şeyle savaşırım ama belirsizlikle savaşmam. Ne olduğunu, ne için olduğunu bilmediğim hiçbir şey için çabalamam ben. Çünkü belirsizlik en kötü ihtimalden bile daha kötü. Öyle içler acısı ki, öyle içler acısı ki, ben seninle çay içmek istiyorum mesela. Seni duymak, seni görmek, seni bilmek, seni yanımda hissetmek istiyorum. Sana şiir okumak istiyorum mesela. Yazmaktan bıktım, usandım. Ben artık yazıları sana söylemek istiyorum. Küçük bir evde büyük hayaller kurmak istiyorum. Sobanın yanında, seninle birlikte üşüyen ellerimi çayın sıcaklığına bırakmak istiyorum. Ben aslında sevmek değil, seninle yaşlanmak istiyorum. Hayal kuruyorum belki de. Birinin hayatının neresinde olduğunu çözemediğim zaman. Hiçbir yerinde olmamayı garantilerim mesela. Çünkü belirtisizlik kocaman bir değersizliktir. Hani derler ya, belirsizlik insanın sevgisini çürütür. Seviyorsanız kavuşmayı, sevmiyorsanız ayrılığı sakın ertelemeyin. Savaşın. Öyle savaşın ki dünyadaki en büyük adaletsizlik senin çok istediğin bir şeyi başkasının hiç çaba sabretmeden ulaşabiliyor olması değil mi? Söyle be sevgili, hayat insanı bazen öyle bir noktaya getirir ki kimseye zararın olmamıştır. Ama sen ziyan olmuşsundur. Öyle bir dünyadayız işte. Geçmişteki acılarına bir teşekkür borçlusun aslında. Çünkü çelik dövüldükçe, insan acı çektikçe güçlenirmiş. Kaderin kötüsü de kendini yalnız hissetmene neden olan biriyle yaşamak zorunda olmaktır.
Düşün be sevgili, egoya aldanmayın. Bir insanın çok sevilmiş olması onu vazgeçilmez birisi yapmaz. Düşün işte kısaca sen. Acaba kadınlar sözleriyle, sözleriyle değil de gözleriyle neden konuşur? Onları anlamak için dinlemek yetmez. İzlemek gerekir aslında. Aldanma sakın günün, günün hani derler ya, acısına. Düşün sadece. Başkasını kazanmaya çalışırken sakın kendini kaybetme. Sakın sakın ha. Bir başkası için tutup da bir başkasını sakın ezip geçme. Güçlü bir hafıza ağır bir cezadır aslında. Ve işin kötüsü, iyi anıları nadiren, kötü anıları ise sıklıkla hatırlatır. Düşünmek lazım bazen. Açık sözlü olmak her zaman iyidir. En kötü ihtimalle sonradan kaybedeceklerini en başta kaybedersin aslında. Olsun, kaybet. Zaten kaybedeceksin ki. Zannediyor musun sen doğru konuşmadığında o sana değer verecek? Herkesle arkadaşlık yapın. Ama herkesle. Ama sizi satmayacak kadar karakterli olanlarla dost olun. Sevgili mi? Sevgili nedir ki? Aslında sevgili elinin kiri. Dost? Bir de dostu düşün bakalım. Hiçbir zaman anlayamazsın. Giden sevse gitmeyi ister miydi? Peki ya yalan sevse ya da kalan sevse gitmesine izin verir miydi? Düşün bakalım. Bazı insanlara gelince, bazı insanlarsa gidince güzel. Kimse hayatınızdan gitmesin diye uğraşmayın sakın. Çünkü nasıl gitmek isteyen bir bahane buluyorsa, yanınızda olmak isteyen de bunun bir yolunu bulup mutlaka belli edecektir. Siz siz olun, sizi kaybetmeyi göze alanı sadece yolu açık olsun demeyi öğrenin. Seni kalbinde saklamayan birini aklında tutup ruhunu sakın yorma. Çünkü telafi edilemeyecek tek şey zamandır. Onu iyi kullan, olur mu? Seni seveni sev. Dedik ve arkadaşlar, evet, böyle de bir şiir idi. Dinleyen güzel yürekli.